Emre, şimdi sana yaptığım derin araştırmalar sonucunda elde ettiğim ilginç bilgileri söyleyeceğim. Bunlar az bilinen bilgiler arkadaşlar. <laughs> Az bilinen I M D B'de trivia kısmından okudum.
<laughs>
<laughs> Fox son dakika bütçeyi kesmiş. Yaklaşık olarak zaten bütçesi düşük bir filmmiş ama son dakikada yedi milyon dolarlık bir bütçeyi kesmiş filmden. Hatta o yüzden tekrar yazılan sahneler olmuş. Mesela planlanan sahneler arasında Deadpool'un Francis'i kovaladığı bir motor kovalamacası yaptıkları bir sahne varmış.
Hı hı.
Onu çıkarmışlar. Bir de filmin bir noktasında şey var ya en sonlarında. Mermileri takside unutuyor.
Ha.
Ha, o mermileri takside unutması da o sebeptenmiş aslında. Yani normalde bir silah aksiyonu bekleniyormuş orada ama bütçe bir anda kesilince öyle bir nüans yapmışlar yani.
Anladım. Onu
Aslında filmde e, Marvel'ın ve Disney'in, daha doğrusu filmde Disney'in e, isim hakkını elinde bulundurduğu bir karakter kullanılmış.
Hydra Bob.
Aynen, Bob isimli bir karakter.
Hydra.
Filmin gene sonlarına doğru bir e, noktada Deadpool birine "Aa Bob sen de mi buradaydın?"
Hı.
diyor. O Bob normalde işte Hydra Bob, Hydra Bob isimli bir karakter.
Hydra Bob.
E, normalde Disney'e ait bir karakter. Fakat Hydra Bob diye geçtiği için e, Fox biraz araştırmış, yapımcı ekip daha doğrusu, telife girmeyecek şekilde nasıl yedirebiliriz bunu diye. E, sadece Bob ismini kullanmış. Oraya çok gönderme yapmamışlar. Çizgi roman okuyucularına böyle bir selam çakmışlar.
Ne?
<laughs> Benim için ilginç olan bir şey Ed Skrein, yani Ajax'ı oynayan, Francis'i oynayan arkadaşımızı nereden tanıyorum, nereden tanıyorum, nereden tanıyorum diyordum.
Hı hı.
Kendisi Game of Thrones'ta oynuyordu. Şu an hatırlayacaksınız kendisini. Bakın hatırladınız şu anda.
Aa.
Ya.
Aa.
<laughs> Ya niye bu adamı değiştirdiler ki bu adamla dediğimiz adam kendisi yani. Ee, ve kendisi de büyük bir çizgi roman hayranıymış bu arada. O yüzden hayallerini gerçekleştirmiş diyebiliriz Deadpool'da oynayarak.
Ajax olarak.
Evet. Dediğim gibi derin araştırma sonunda elde ettiğim bilgiler bunlar. Bu bilgilere paralel olarak da film e, incelememizde, daha doğrusu değerlendirmemizde bu konulardan da bahsedeceğiz diyerek merhaba sevgili Oyungezerler. Merhaba Emre.
Merhaba.
<laughs> Ee, biraz geç oldu ama Deadpool'u en sonunda çekebiliyoruz.
Biraz rahatsızım ama.
Yani Deadpool'la ilgili bir değerlendirme konuşabileceğiz seninle. Şimdi gene iyi polis kötü polis yapacağız <laughs> herhalde. Emre de kesin seyret oğlum, çok iyi, kesin seyret. Herkes aynı şeyi söyledi. Kesin seyret, kesin seyret, kesin seyret diye. Gittim IMAX'te, gittim kesin seyrettim. Ve dedim ki e Blu-ray çıksa da seyredermişim ben bunu. Yani öyle bir sinemalık açıkçası çok da acele etmem gerektirecek çok süper bir filmle karşılaşmadım. Güzel bir film.
Çok güzel canım. Yani çok güzel.
Çok güzel değil, güzel bir film.
Çok güzel.
<laughs> İyi hadi bakalım başla o zaman. Neyini beğendin?
Sen başla.
Ben mi başlayayım?
Sen başla. Sen şey yap bakalım.
Eksik olduğu kısımları söyleyeyim ben. Öncelikle beğendiğim tarafları dile getireyim. Karakter çok iyi olmuş. Ryan Reynolds hakikaten de Deadpool'u oynamak için can atan bir karakter olmuş. Yani ve oynamış da yani. Adam,
Araya araya giriyorum hemen. E, Ryan Reynolds falan değil, bayağı Deadpool adam. Dead, Deadpool olmuş.
adam Deadpool olmuş yani. Wade Wilson olmuş kendisi.
Wade Wilson olmuş, Deadpool da olmuş.
Slade Wilson mu olmuş yoksa? <laughs> Eski videolara gönderme yaptım. <laughs> Tamam eyvallah, karakter güzel. Mizah için çok fazla abartılı şey söyleniyor. Çok komik, çok eğlenceli, çok güzel diye e, laflar duydum ben. Mizah güzel ama öyle şunu söyleyeyim. Çok daha uç mizah gördük. Çok daha absürt mizah gördük. Çok daha kırıcı olabilecek, e, başka kesimleri rencide edebilecek, daha sert. Yani South Park bile atıyorum, Family Guy'lar, South Park'lar çok daha sert mizah yaparlar yani.
Ha.
Hani Ee,
Ama Öyle değil ama tam olarak aynı kulvarda ilerlemiyorlar.
Aynı kulvar değil tabii, dördüncü duvarı yıkmak üzerine kurulu bir şey var.
Hı hı.
Ama şunun için söylüyorum, hani mizaha çok aykırıymış abi, e işte çok sakınmıyor, dili çok keskin, dili çok sert falan gibi bir durum bence söz konusu değil.
Miz
Hatta e, ben okuduğum şeyler var. Normalde çok daha sert olacakmış.
çok daha sert. Yani oyundaki mesela oyundaki karakteri çok daha sert.
E, oyundaki çok daha sert bir karakter, evet.
Yani
Ki orijinal çizgi romanda da büyük ihtimal öyledir, e, serttir.
çok daha sert.
Ama film tabii yani her ne kadar on sekiz yaş üstü olsa bile e, belli kesimleri rahatsız etmemesi adına bazı sahneleri çıkarmışlar filmden. E, son sahneler, yani son versiyonunda.
Yani şimdi şey uzun bir bayağı daha sert bir versiyonu yayınlanacağı gibi bir söylemler var.
Var mı öyle söylemler?
Mart ayında Amerika'da vizyona gireceği.
Umarım çıkar. Ha, sinemada girecek bir de vizyona.
Mart tabii sinemada sert hali vizyona girecek diye bir şeyler yazıldı bir ara böyle sağda solda.
İlginç. Yani demem o ki mizah gayet güzel ama hani öyle çizgi roman filmleri arasından baktığın zaman hakikaten de öyle bir şey yok. Eşi benzeri yok Deadpool'un.
Yok.
Doğru ama
Ama senin dediğin kısım da o hani şey mizah çok sert çok bilmem ne. Evet işte rakiplerine göre ki bence şu anda e, rakibi falan yok. Yani kendi bambaşka bir kulvarı var.
tabii kendi bir kulvar yarattı. <laughs>
Yani şeyden bahsediyorum. Sinematik evrenden bahsediyorum. Yoksa illa rakibi vardır da. O rakiplerin içerisinde işte Avengers'tır, Guardians of the Galaxy'dir, ıvırdır zıvırdır, X-Men'dir falan. Çünkü hepsinde mizah var. Yani
Guardians of the Galaxy'den bence daha eğlenceli bir film Deadpool.
çok daha eğlenceli.
Çok daha eğlenceli. Ben Guardians of the Galaxy'de öyle aman aman beğenmemiş bir insandım yani. Ben niye beğenmiyorum ya? <laughs> e, çok daha eğlenceli bir film.
Bilmiyorum bu, bu adam pek beğenmiyor bunu şey yapmayın.
Ya ama bak şöyle bir şey var. Ben şöyle bakıyorum. Benim bakış açım hatalı olabilir. Ee, bilmiyorum onu. Çizgi roman filmiymiş, çizgi roman uyarlamasıymış diye bakmıyorum ben. Yani yani ben Deadpool'u rastgele bir filmle de karşılaştırabilirim. Yani illa, çünkü ben öyle hardcore bir çizgi roman okuru değilim.
Tabii canım.
Normal bir sinema sever bir insan olarak gidiyorum, seyrediyorum. Ona göre değerlendiriyorum. Yani şimdi Avengers çok güzel olmuş ama ben on kat daha iyi aksiyon filmi seyrettim Avengers'tan. Mad Max'i seyrettim mesela. Çok daha iyiydi bence Avengers'a göre. Age of Ultron'dan bahsediyorum yani. Hani
Şimdi adam Deadpool'u hani Scarface'le karşılaştırdım falan diye şey şey yapacak.
hayır öyle değil.
Oraya kadar gideceğini düşünüyorum.
<laughs> Çok da Forrest Gump Deadpool'dan çok daha iyi bir film.
Yani daha iyi bir film. Ben film olarak bakıyorum ama şey değil yani.
<laughs> Ne dalga geçiyorsun lan, ben öyle mi dedim?
Öyle öyle diyecek diye şimdiden uyarayım yani öyle diyebilir bilmiyorum.
<laughs> Yok yok. Hayır, sadece atıyorum mesela şeyle Lebowski vardı ya.
Hı hı.
Mesela onunla karşılaştırabilirim Deadpool'u belki. Hani komedi filmi ise komedi filmiyle karşılaştırabilirim yani. Her neyse. Sıkıntı o değil. Ben devam edeyim asıl sıkıntı o bulduğum noktaya.
Tamam.
Ee, mizah eyvallah, cepte güzel, eğlenceli. Karakter süper eğlenceli. Benim en büyük sıkıntı duyduğum nokta, sana bunu ben ilk fragman değerlendirmesine söylemiştim. Aksiyon.
Aksiyon.
Aksiyon dedim ki abi bak dedim, iki tane aksiyon sahnesi gösterip duruyorlar. Bu filmde aksiyon sıkıntısı olabilir dedim. Ee, ve var. Birincisi, ilk gördüğümüz köprü sahnesini biz zaten C G I'de izlemiştik. Onun geliştirilmiş versiyonu yani.
Hı.
Daha önce ilk çıkan C G I videosunun aynısını uyarlamışlar. Kendileri söylüyorlar zaten. Çok sevildiği için recreate ettik. Bir daha yarattık aynı sahneyi diye.
Ama güzel sahne olmuş. Ben çok çok güzel, çok da.
Çok güzel sahneydi. Bir, süper bir açılış sahnesiydi.
Hı hı.
Gerçekten çok keyifli bir sahneydi.
O şey slow motion'la Cebindeki Green Lantern cüzdandaki gördün mü onu falan.
Evet evet tabii canım, o nal gibi koymuşlar.
Yani böyle küçük küçük şeyler, oyuncuların isimleri falan, oradaki şeyler.
Ama bak gene göndermeye giriyorsun. Ay,
Tamam, göndermeler çok iyiydi. Tamam sen o Tamam tamam sen aksiyonu tamam.
açılış sahnesi göndermelerden bahsetmiyorum. Ben aksiyondan bahsediyorum.
Ama aksiyonun en başında şey söyledin, onun da altını çiz. Parasını kesmişler.
Heh, şimdi oraya bağlanacağım.
Paralarını kesmişler. Ondan aksiyon yok.
Şimdi oraya bağlanacağım. Ee, şimdi ben bir sinema izleyicisi olarak umurumda olmaz paraları kesilmiş mi kesilmemiş mi. Değerlendirme yapan birisi olarak olabilir ama ben sonuçta vermişim atıyorum bilete parayı, girmişim seyrediyorum veya Blu-ray'ini almışım.
Aynen. Şey olmuyor ki. Aynen. Bunu, bundan biz parasını kestik, siz de az para ödeyin falan.
<laughs> Öyle bir şey yok.
Öyle bir öyle bir şey bekliyorsun belki içeride ama yok yine yirmi sekiz liraya ödüyorsun IMAX'e girerken.
<laughs> Hani yani <laughs> yok, ben indirimli bilet aldım.
Ah.
<laughs> Kupon. O yüzden benim eleştirmeye daha az hakkım var.
<laughs> Ben bayağı verdim parasını.
<laughs>
Buradan bize davetiye göndermeyenleri de kınıyoruz.
Kınıyoruz. <laughs> Filmin en başında bir aksiyon sahnesi var. Eyvallah, süper, okey. E, filmin en sonunda bir tane var. E, hani koreografi, ay, kılıca davransaydın abi. Abi kılıcı kullanmadı herif ya. Bir en sondaki dövüşte on saniye kılıç dövüşü var. O kılıca bir davran, silah kullanamadı adam ya. Filmin başında silah kullanıyor, ortada.
on iki mermiyle.
Hani Hani on iki mermi var. <laughs> E, kılıcı da hiç kullanmadı. Bıraktılar kılıcı, yumruk yumruğa girdiler birbirlerine. Yani bak kılıç dövüşü çok güzeldi. O yarım dakika olan hani tık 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 tık.
Hı hı. Şeyler iyi. iyi, Koreografileri çok iyiydi aslında. İkisinin de.
Değil bence.
Niye? Ya o gördüğümüz koreografi.
Sadece orada iyiydi.
Gördüğümüz koreografi iyiydi.
Gördüğümüz iyiydi. Ama abi yani iki saat film seyrediyorsun, yarım dakika koreografi görüyorsun. Hani ben özellikle filme giderken hem mizah olsun hem de çok böyle güzel bir aksiyon olsun istemiştim. Fakat filmin hani iki saatlik filmde on dakika aksiyon vardı. Zaten o beş dakikası da şöyle siperde takılıyorlardı <laughs> yani.
Hı.
Hani onun dışında Colossus'un aksiyonu da çok beğenmedim. İki tane iri, güçlü kaslı insan birbirine vurup duruyor yani. Öyle bir hani taktik, teknik gerektiren bir şey görmedim. Bir tek Deadpool'la işte Ajax'ın kapıştığı o kılıç sahnesi çok hoş duruyordu. Fakat
Şeydeki de e, workshop'taki kavgaları da kötü değildi. Ya koreografileri falan tatlıydı.
yani
O demir bükmeler, bıdılar falan. Ben onun genelini sevdim orada.
yani hani biraz daha brutal gözüküyordu. Biraz daha vahşi bir havası vardı onun tık tık diye ama hani estetik olarak Deadpool'un böyle hani o kılıç kullanma, mesela Batman'in Deathstroke, Batman oyunlarından bahsediyorum.
Hı hı hı.
Arkham Origins'te Deathstroke'la kapışıyordun ya. O, o bu on kat daha estetiktir mesela. Bana sorarsan yani oradaki mizansen falan yani. Hani
Onların parasını kısmamışlar ama.
ama oyun lan o. <laughs> Yani parasını kısmamışlar, kısmışlar mevzusu değil. Yani bu aksiyondaki zayıflık beni çok rahatsız etti filmin genelinde. Yani hatta en çok rahatsız eden, her şeyi kenara bırakıyorum. En çok rahatsız eden konu oldu. Keşke dedim şöyle güzel bir aksiyon olsaymış yani. Çıkarılan sahneleri falan duyunca da üzüldüm. Büyük ihtimal çok daha büyük planlanıyordur.
Yani çıkarılan sahneleri göreceğiz mi acaba? Yani çekilip mi çıkarılmış onlar?
Yok, e, son yani yapım aşamasındayken yüzde doksan, yani tam olarak net bir bilgi yok onunla ilgili ama yapım aşamasına girileceği zaman büyük ihtimalle kesmişler bütçeyi.
Bayağı. Hı hı. Hı hı.
Aa bir dakika, biz size yüz milyon verdik ama sallıyorum yüz milyon değil de işte doksan <laughs> yeni eve çıkacak.
Onu bir versene, bizim çocuk doğurdu. Al- Almanya'dan benim oğlan geldi. Bir şey yapacak, yeni eve çıkacak diye parayı almışlar adamdan.
<laughs> Ha, parayı almışlar, onlar da tekrar yazmışlar yani. E, fakat şunu söyleyeyim, hani bu kadar gömüyormuş gibi oldum ama şunu da söyleyeyim, Deadpool çok önemli bir film bence. Çok çok önemli bir film. Hatta şu an haberleri de görüyorsunuzdur yani. Nedenini söyleyeyim. Birincisi on sekiz yaş üstü bir film. Çizgi roman filmi.
Bir çizgi roman filmi.
Marvel'ın sadece iki filmi var. Biri hiç adını duymadığım saçma sapan bir film.
E, emin olamadım. Çok eskiden Marvel uyarlamasıymış o da.
Nasıl Marvel'ın iki filmi var?
Yani bilmiyorum.
Swamp Thing falan mı acaba?
Yok yok. Yani bir, unutmuşum ismini. Alt yazı geçerim belki. Belki de önemli bir filmdir de ben Türkçesini okuduğum için bu ne lan falan demişimdir, bilmiyorum.
<laughs> Allah Allah.
Ya sert bir çizgi romanmış galiba. Öyle eskilerden bir film yani. E, bilinen bir karakter falan da değil. Diğeri de Deadpool. E, Deadpool'un bu gişedeki başarısı, özellikle ben gişede çok başarılı olmasını istiyordum yani.
Ki başarılı oluyor galiba şu anda.
Ki oluyor, rekoru kırdı.
Kırdı.
yirmi yıldan beri ilk defa on sekiz yaş üstü bir film yüz milyonu geçiyor iki günde işte.
Hı hı.
Hafta sonu, e, açılış hafta sonunda yani. Gişedeki bu başarı şuna yansıyacak. Şimdi duyuyorsunuz haberleri. Fox yeni filmleri için, işte X-Force, Deadpool iki için, hatta yeni X-Men filmi için bile artı on sekiz olmasını düşünüyor.
Hı hı. Şu anki X-Men.
Evet yani yok.
Apocalypse'in yok.
Apocalypse değil de bundan sonra çıkacağı Wolverine filmi için, pardon.
Wolverine ha.
Wolverine filmi için artı on sekiz olmasını düşünüyor.
Old Man Logan hesabı dedikleri.
Hatta sadece Fox yapımlarıyla sınırlı kalmaz bu iş. Belki ileride işte D C'nin yapacağı diğer filmlerdeki D C daha ağır bir tona sahip ya genel olarak.
Hı.
Ya Suicide Squad bile artı on sekiz gelmeyecek. Keşke gelse diye konuşuyor herkes yani.
Yani.
İşte e, Avengers serileri belki, diğer seriler belki. Avengers biraz daha gerçi çok cheesy kaçabilir artı on sekiz için ama
Yani düşünüyorum ne olabilir? Şeyde şu anda Marvel'ın elinde.
<laughs> işte vurduğu zaman kan akar falan böyle.
Aynen Marvel işte Punisher, Punisher kimde bilmiyorum gerçi ama yani niye artı on sekiz olmasın?
<laughs> Ha. Artı on sekiz olması zaten filmle ilgili en çok hoşuma giden oldu. Oh be dedim yani. Hani kan akıyor. Biri bir şey soktuğu zaman bir şeyler çıkıyor.
Aynen.
Kanlar çıkıyor. İşte kafalar kopuyor falan. Ya çok hardcore bir film değil ama hani bu seviye bile, yani Deadpool işin suyunu çıkarmamış ama bu seviye bile yeter. O küçük elli sahnesi vardı ya böyle.
Tabii canım ya <laughs> ya kimse böyle bir Evil Dead şeyi beklemiyor aslında zaten böyle vahşeti ama e, çoğu filme şey yapacak böyle.
<laughs> Öyle okşuyordu <laughs> öylesine. Tabii canım. Gore olmasın yani film.
Bak adamlar yaptı yürüdü biz de yapabiliriz falan.
Yürüdü.
Ben D C'den böyle ne yapabilir diye düşündüm falan da şimdi çok yüzeysel düşünüyorum şu anda. Düşündüm dediğim üç saniye önce falan başladım düşünmeye. Belki ben Animal Man falan mı gelir acaba ya da hani e, Plastic Man falan mı gelir acaba böyle Deadpool'a rakip. Çünkü birbirlerine rakip bir şeyler çıkartmalılar da zaten.
Genelde evet.
Hem bizim işimize geliyor bunlar, izliyoruz falan da.
Tabii canım.
Hani Animal Man gerçi ne kadar yer.
Bilmiyorum. Hiç tanımıyorum bile.
Belki Vertigo hikayelerinden bir şey olabilir mi acaba falan.
Yani en azından şey olayı var, hani artık cepte bir bilgi var, istatistik var yani eğer iyi pazarlayabiliyorsan ürününü, ürününe de güveniyorsan artı on sekiz olması bir şey fark ettirmiyor.
Bunlar çok sonra konuşulur.
Kendi kitlesine kavuşuyor yani film. Hani gene gişede bir gayet başarılı olabiliyor.
Yani.
Farklı bir havası olabiliyor yani.
Gerçi şey tartışılır mı acaba? Artı on sekize ne kadar uydular? Yani kural olarak kapıda kaç kişiyi geri çevirdiler ya da almadılar.
Aa, ama sonuçta bir, elbet bir pazar kaybı var yani hani.
Yani tabii canım ben gördüm alınmadığını, ben sinemaya girerken gördüm, evet alınmadığını gördüm.
Ha. Bilet mi satmadılar?
Alamıyoruz dediler işte, bir e, hanım abla vardı, yanında da iki tane çocuğu vardı. İşte yaş sordular, tutmadı çocuklardan birinin, alamadılar. Dedemin fişine gittiler galiba. <laughs> Öyle bir öyle bir filme bilet aldılar.
<laughs> Vay arkadaş, neyse artık Blu-ray'e çıkınca <laughs> yani biz de izlemelerini istiyoruz yani.
<laughs> İzlesinler abi.
on bir yaşında mı? Aman izlesinler abi, ne olacak?
Ne bileyim, Nickelodeon çizgi filmleriyle büyüdük.
<laughs>
İzlesinler, bir sorun yaşamadım yani ben. Bilmiyorum.
Ee, emin misin? Yaşa- yaşamadığına emin misin?
<laughs> Hayır, yaşamadım.
Ağlıyor burada. <laughs> Neyse geçelim filme tekrardan. Ee, sen nasıl buldun? Senin değerlendirmen ne filmle ilgili?
Abi ben açıkçası beni e, çok böyle beklentilerimi karşıladı abi film benim. Yani ilk girdiğimden bir de böyle şey gibi sürekli bir sırıttım, güldüm böyle hani kahkaha atmasam da kahkaha da attım.
Çıktığım ana kadar.
Kahkaha atmasam da güldüm. Ee, gülmeyi kestiğim yerde de böyle hmm, oo, lan falan böyle öyle kestim gülmelerimi falan da.
<laughs>
Böyle baya çocuk gibi hmm, I, IMAX'te çok ses var şey olmuyor böyle böyle.
Sen bayağı sesli izliyor musun filmleri yani? Hmm, seninle beraber film seyredilmezmiş. Hmm, oo, aa. <laughs> Arkadaşlar ayağa kalkıp alkışlatıyor salona.
Aynen böyle yanımda böyle şey duruyor işte böyle e, Ege'li falan gitti Ege şey diyorum. Bak bu şey bilmem ne e, neydi copycat olacak bu falan bıdı bıdı böyle şeyler falan veriyorum böyle filmde ama çok heyecanlandım bekliyordum da bayağı heyecanlı bekliyordum.
<laughs>
Ya, ısla- ıslak izledim bir de filmi. <laughs> Ya, yağmura yakalandım. Onların hepsiyle birlikte falan. Ya ben çok beğendim. Beni e, beklediğim şey da- daha önceki videoda da konuştuk. Mizah nasıl olacak sorusu vardı. Mizah çok iyi olmuş.
Evet.
Yani iyiydi. Ben, ben beklediğim kadarını aldım ya. Okuduğum, oynadığım o, o Deadpool'u hissettirdi bana. Kurcalasan bir sürü şey çıkartırsın içinden.
Çok çıkartırsın.
Ya çok şey hani şunu değiştirmişler böyle olmuş falan.
Sınır yok yani.
Bir sürü şey de hani ya şu olmamış bu olmamış. Niye böyle yaptı niye böyle işte Adventure Time saati falan çıkıyor falan ya böyle.
Hı hı.
Her şeyine çok sevindim. Lan bilmem ne Hello Kitty çantasına falan böyle çok beklediğim gibi oldu açıkçası film.
<laughs>
Ama ee, şey kısmını ben de üzüldüm. Çıkartılan sahnelere. Ne derler? A- a- aksiyonun yetersizliğini düşünmedim.
Aksiyonun yetersiz olmasına.
Hiç hiç öyle düşünmedim. Sen söyleyene kadar hiç düşünmedim.
Hakikaten mi?
Vallahi izlerken böyle yetti bana ya. Daha fazla olsun böyle Ryan Reynolds o, olsun böyle beş saat falan film olsun.
Yani tabii zaten Deadpool'un olayı aslında şey, iyi bir aksiyon filmi veya iyi bir komedi filminden ziyade iyi bir Deadpool filmi olmaya çalışıyordu yani.
İzlerim yani. Aynen.
Hani ya Deadpool'u iyi işledikten sonra o karakter her türlü filmi götürüyor.
İyi, iyi bir Deadpool filmiydi.
Yani zaten tamamen o karakterin üzerine kurulu bir film var.
Aynen.
Ee, hatta ikinci filmin oluşmasına şu açıdan daha çok seviyorum. Ben şey kısımlarını da biraz baydım. Çok nadir de olsa baydığım yerler oldu. Wade Wilson'ı anlattığı kısma.
Evet onu biz filmden e, çıktığımızda bir arkadaş böyle Emre abi böyle böyle falan dedi. O, o da oraya çok tutulmuş. Sence nasıldı falan dedi.
Yani
Hani çok geri dönmemişler mi hani? Evet hep Deadpool görmek istiyoruz ama o Wade Wilson olduğu kısımlar da iyiydi.
biraz fazla dönmüşler.
Yani çok eğlenceliydi.
Ya iyiydi. Sadece şey gibi mesela Wade Wilson'ın öyle takıldığı muhabbet mesela pizzacı çocuk muhabbeti çok eğlenceliydi.
Hı hı. Çok iyiydi. Bayağı güldüm.
Yani ama o ciddi takıldığı hani böyle bir işte mesela şimdi moddan moda geçiş biraz sıkıntı bir iştir filmlerde. Şundan dolayı söylüyorum. Böyle ehe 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 dördüncü duvar yıkılıyor diye izlerken bir anda Deadpool yapılan işkenceleri görmek hani ben tam anlamıyla onu idrak edemedim mesela.
Hı hı.
O duygu geçişini yaşayamadım. Hani Allah'ım herif ne işkence görmüş be.
Ama onu da istemediler. Çok böyle ağlarken bir anda ne oldu? İşte şey Liam Neeson rüyası kabusu gördüm bilmem ne falan.
Tabii tabii. Kabusu gördüm falan diye.
Ya şey vermiyor sana zaten. Üzülmeni istemiyor zaten film abi.
Ama ya işte e, biraz şey oldu orada.
Onu hiç
Bir- Biraz fazla uzun kaçırmışlar. Ben çünkü ilk yarı bittiğinde hani şey araya girdiğinde tam şeyde araya girdi bizde. Deadpool işte bu herif yanarak uyanıyor falan böyle.
ha, e, bizde şeyle giriyordu. Ajax şey muhabbetinde falan girdi.
Ha öyle mi? Ha bizde biraz daha sonra giriyordu.
Aha.
Ee, Yani hani araya girdiğinde şey dedim, artık hani bitti herhalde. Artık geriye dönmesinler dedim. Yani ben biraz daha Deadpool görmek istiyorum dedim yani o e, geçmiş sekanslarını izlerken yani.
Hı hı.
Mesela şeyleri falan çok güzel anlatmışlar. Keşke tüm geçmiş sekanslarını öyle anlatsalarmış. Çünkü millet orada şeyi aramıyor yani. Acaba Wade Wilson nasıl Deadpool oldu falan arayışı yok orada. Orada hep şey arayışı var.
Çünkü az çok
Biliyorsun nasıl olabileceğini biliyorsun az çok yani.
aynen ve az çok şey az çok değil aslında Türkiye'de de son zamanlarda inanılmaz popüler oldu ya Deadpool'da.
Evet. Herkes bir konuşuyor.
Yani oyunu olsun şey çizgi romanları falan filan bayağı takip görüyorum abi insanların da ve satışı falan çok iyiymiş yani.
Tabii filmin bu kadar yani şimdi devamlı Facebook'ta bir şey görüyorsun Deadpool'la alakalı ve hani lan bu neymiş ola ki herkesin konuştuğu bir şey olunca sen de konuşmak istiyorsun, bakıyorsun neymiş diye çizgi romanını alıyorsun, oyununa bakıyorsun derken sen Deadpool franchise'ın içerisine girmiş oluyorsun yani.
Hı hı. Deyip aynen bayağı giriyorsun.
Yani benim rahatsız olduğum konu şeydi aslında. Keşke tüm geçmişi şöyle anlatsalardı. Bir yerde şey oluyor ya, yani düzeliyor, ben bu Francis'i bulmak zorundayım diyor ve herkesi sırayla dövüyor ya.
Hı hı.
Hani böyle Francis'e ulaşmak için.
Hı hı. O hızlı
Orayı o kadar güzel anlatmışlar ki yani tık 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 ve çok eğlenceli olmuş yani.
Edgar Wright tadında değil mi?
Yani çok eğlenceli olmuş.
Tık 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 tık.
Aynı Edgar, aynı Edgar Wright tadında yani.
Aynen o, o tatta.
Hatta şey muhabbetine çok güldüm.
Bu arada yönetmen e, Edgar Wright'la Scott Pilgrim versus. World'da çalışmış.
Ha öyle mi?
Evet.
O zaman anlatım tekniği olarak biraz benzerler.
İyi. Birazcık bir birlikte çalışmışlar.
Mesela şeyi hiç düşünmedim. Bu filmde Edgar Wright yönetseydi. Tamam, yönetmen kötü iş çıkarmamış. Aksiyon sahnelerinin zayıflığı dışında ben kötü bir iş görmedim yani yönetmenden.
Yok yok güzel.
Ama Edgar Wright olsaymış Deadpool filminde acaba nasıl bir şey olurmuş diye düşünmeden edemedim yani. Hem yönetmenin kendi bakış açısı komik hem de Deadpool karakteri komik yani.
Hı hı.
Değişik bir şey görebilirmişiz aslında.
Edgar Wright çok küfür kullanmıyor ama o, onunla birazcık ters düşebilirler.
Yani çekim tekniği açısından diye düşündüm ben.
Ha. Bir- birlikte böyle biriyle birlikte falan.
Senarist olarak değil de ha yani aynen. Neyse şey muhabbetine çok güldüm. O hızlı geçiş sırasında Francis'i yakalamak çalışırken bir sürü insanı dövüyor ya.
Hı hı.
Orada bir yere kadın çıkıyor karşısında.
<laughs>
Fırlatıyor kadını. Oh my god kadınmış falan diyor. Böyle sonra şimdi sana vurursam mı seksist oluyorum, vurmazsam mı seksist oluyorum diyor ya. O muhabbete bitti mesela o göndermeye yani.
Aynen.
Zaten göndermeleri konuşsak herhalde sabaha kadar konuşuruz burada.
Çok iyi. Her şeye, filme, bütçeye, yapımcılara, yönetmene ya herkese giydiriyor filmde ve
Evet, herkese giydiriyor. Şey muhabbeti falan mesela işte en çok güldüğüm birkaç muhabbet sayarım aklıma gelen bir şey. İşte bunu Colossus sürüklerken gel seni işte malikaneye götüreceğim diyor işte.
hı. Seni şey profesöre götüreceğim.
Profesöre götüreceğim diyor. Hangi profesöre diyor işte Mac, şey genç olana mı yaşlı olana mı?
McAvoy'a mı Stewart'a mı götüreceksin?
Ya Stewart'a mı diyor.
Kafam karıştı falan.
İyice karıştı o filmin serisi diyor yani.
Aynen.
Ee, şey var ondan sonra. Gene malikanede sadece iki kişi var böyle.
Malikaneye girdiğinde.
Paranız bunlara mı yetti falan diyor yani. E, hatta şey de söylediler. Gene bakıyordum işte az bilinen bilgilerden. Gene derin araştırmalarımız sonucu çıkardığım bilgilerden.
<laughs> Derin araştırmalar.
O nükleer warhead bilmem ne bilgisi var ya.
Negasonic Teenage Warhead ya.
Negasonic ihtiyacı var. Onu da sırf ismi ilginç diye gerçekten kadroya katmışlar. Ya o karakteri sırf ismi ilginç diye almışlar. Başka birini alacaklarmış. Yani zaten hiç, hiç tanınmamış bir karakter alacağını.
Belli mi kimin alacağı?
C ile başlayan bir herif söylediler ama hatırlamıyorum ya. Colossus değil de. Colossus var zaten de. Onun yanında bir adam daha alacaklarmış. Connection mıydı? John şey yani hani bu ismi ilginç diye bunu almışlar.
İyi bu, bu, bu abla iyi olmuş. Göndermeler İ- İnanılmaz ötesi olabilir. Çok iyiydi. Yani çok yerinde seçilmiş göndermeler. Böyle kafanda işte şey sorusuna ulan hani bu mu X-Men'den iki adam mı var diyorsun.
Evet.
Sen daha düşünmeden herif zaten onunla ilgili olan derdini açıklıyor sana.
Zaten orada şöyle bir şey var. Ulan iki adam mı var derken zaten şeyi biliyorsun. Ulan alamamışlar işte telif hakkından dolayı.
Alamamışlar.
Hani bunu saklamanın bir esprisi yok yani, anladın mı?
Aslında telif hakkı değil.
Hani
Telif hakkının hepsi Fox'ta zaten. X-Men'in yarı eki.
ya şey hayır. Yapımcılar falan farklı ya. Büyük ihtimal onun için bir anlaşma ve
Ha evet evet. Hem bir de onların ayrı çekimleri var hem para. Zaten bütçe çok az.
oyuncuları oyuncuları falan da ayarlaman lazım tabii onun için yani. Hani oyunculara para vermen lazım yani.
Uğraştıracaksın. Gereksiz cameo dediği olay.
Evet. <laughs> Gereksiz kamera diye.
<laughs>
Açılış sekans zaten bayağı eğlenceliydi o yüzden.
Çok çok güzeldi.
Ee, şimdi genel olarak işte eksiklerimizi, sıkıntılarımızı, beğendiğimiz tarafları söyledik film için.
Hı hı.
Tabii en sonunda audit olarak bir puan da vereceğiz ama şöyle şeyi düşünüyorum. Bahsedilmeye değer başka bir esprisi var mı ya bu filmin?
Nasıl başka bir?
İğrenç bir film ya. <laughs> Bahsedilmeye.
Ya esprileri falan ya beklediğim iki şey öbüründe bir mizah konusunda çok merak ediyordum. Olmuş bence. Ben eğlendim açıkçası. Ee, bilen takip eden de hatta hiç bir fikri olmayan da Deadpool'a ya da sadece oyun oynayan ya da sadece çizgi romanını okuyan ya da hiçbirinde e, okumamış ya da oynamamış olan elemanlar da çok eğlendi. Gördüm etrafında da öyle insanlar var. Orada oturuyor. Eğlenmiş o.
<laughs>
Ee, Tek ikinci merak ettiğim şey bu dördüncü duvarı, onu da konuşmuştuk hatırlıyor musun?
Evet.
Hani nasıl yıkacaklar abi filmde? Evet delirtmemişler. İkinci diğer sesleri yok.
Evet.
Yani var mıydı?
Evet. Ee, evet. Hayır yok yok.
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 Bir an şey evet <laughs> falan deyip böyle şey yapınca ulan var mıydı dedim ben mi kaçırdım?
Evet. Evet. Ben otomatiğe bağladım. <laughs> Yok, normal Deadpool iç sesiyle tartışan bir insan olduğu için.
İç sesleri yok. Aynen delirtecekler onu da onu da yaparlar bir şekilde. İlk şey sorduğumda böyle lan nasıl hani üçüncü duvar dördüncü duvar nasıl yıkacaklar falan herif ekrana sakız attı abi herif ya.
<laughs> Daha filmin başında.
Hani film başında böyle ekrana bir sakız geliyor ve böyle onu parmağıyla bıcık bıcık böyle söküyor oradan çıkartıyor falan. Ulan dedim olacak galiba bir şey yapacaklar falan.
Hatta Hatta onunla ilgili de çok geyik bir skeç vardı. Bir yerde bize bir şey anlatırken yani seyircilere şöyle şöyle bir şey anlatırken anlattığı şeyde de bize bir şey anlatmaya başladı.
Aha.
Şey diyor hatta, aha dördüncü duvarın içinde dördüncü duvar yıktım.
<laughs>
Yani on altı duvar mı yıkmış oluyorum falan diye bir geyik de vardı böyle yani.
Şey falanları konuşuyoruz. Kimle konuşuyorsun? Senle değil sen karışma falan deyip böyle bize falan anlattı.
<laughs>
O durduğunda bahsettiği sohbetler falan. Ya beni beklentim açıkçası karşıladı. Ee, vallahi galiba bunu bekliyordum yani. Hiç sıkılmadan da çıktım.
Ben de e, o zaman ona göre bir puan da verdi filme.
Ben mi?
Evet.
Ben sekiz sekiz nokta yedi falan gibi.
Sen, ben mi? <laughs> Çüş, I M D B puanını verdim filme yani.
Evet. Kaç vereceksin sen?
Bir dakika, sekiz, sence bu film sekiz nokta yedilik bir film mi? Yok şey e, a,
Evet abi. Eğlendim ben. Ya verdiğim paranın karşılığını aldım açıkçası filmde.
ya ben de şu bakış açısını anlamıyorum ya.
Bu bir statü.
Ben mesela şöyle bir film çekeceğimi söylesem. Desem ki köpek çekeceğim. Yürüyen köpek. Film çıksa ve yürüyen bir köpek olsa. Onun üzerinden on mu vereceğiz filme?
Hı hı.
Beklentileri karşılıyor. Tam olarak ve söylediğini vermiş mi diyeceğiz?
Hayır ama bunu şey olarak değerlendirmiyorum ben. Adamlar Deadpool yapmış.
Merak etme soruyorum. Eleştirmek için sormuyorum yani.
Vermeyeceğim. Senin, senin çektiğin filme gitmeyeceğim.
<laughs>
Senin çektiğin filme vermeyeceğim o puanı. Belki de veririm. Belki de çok iyi olur. Beklentimi o da karşılayabilir. Beklentimin ne olduğuna bağlı bilmiyorum yani orada.
Veya çok çöp bir film geliyor abi falan deseler, seyretsek, aa aslında o kadar çöp değilmiş ya desek, on üzerinden dokuz mu yapıştıracağız falan. Yani neyse hani puanı senin puanındır yani.
Hı hı.
Ben sonuçta işte I M D B ya da I M D B'yi açtığımda Deadpool'un sekiz nokta yedi puanda olmasını çok garipseyen bir insandım. Yani ya çizgi roman filmleri biraz gene I M D B kafasında <laughs> konuşuyorum yani. Yüksek oy almıyor mu ya o tarz filmler? Ya sekiz nokta yedi diyorsun oğlum, top ondan yani dünyaya gelmiş geçmiş en iyi sekizinci film falan mı Deadpool yani?
Bilmem. Bilmem.
<laughs> Şüpheye düşmüş ya.
<laughs>
Siz kör olmuş fanatiklersiniz siz.
Biz böyleyiz abi. Biz fanboyuz.
<laughs> At gözlükleriyle böyle böyle.
Biz böyle bakıyoruz.
Aha çizgi roman uyarlaması, çizgi roman uyarlaması diye.
Ya evet, çok iyi bir uyarlama olmuş. Yani o okuduğum, beklediğim, sevdiğim Deadpool hissiyatını veriyor abi film bana. Bir de hastayım ya, nasıl üstüme çıkıyor adam, şey yapıyor, üstüme basıp geçiyor.
Hayır üstüne çıkmıyorum. Ya nasıl mağdur edebiyatı yaptın şimdi ya?
Di, di, di. Buramı bileğimi büktü.
<laughs> Ben de hastayım, ben de hast.
Bileğimi büktü biraz önce.
<coughs> Ben de hastayım. <coughs> O zaman ben de puanımı söylüyorum. Benim için altı ortalama üstü, yedi iyi, sekiz aa süper süper güzel, dokuz o o baba olsa bu filme puanım altı nokta dokuz.
<laughs>
Yani iyi olabilecek bir film ama birkaç eksiğinden dolayı iyi payesini ufacık kaçırıyor. O aksiyondaki eksiklerinden dolayı böyle aa gerçekten de iyi bir filmmiş payesini ufacık kaçırıyor. Benim için. Bak benim için vurmayın. <laughs> Benim için. <laughs>
Vallahi açıkçası ki, bence kesin izleyin filmi. Tamam hani ben sekiz dedim ama sekiz olmayabilir.
Bence de.
Bence sekiz. Ben çok eğlendim filmde.
sekiz mi sekiz nokta yedi mi?
sekiz nokta yedi. sekize düştüm.
Unuttu verdi falan.
sekize düştüm. Verdiğim puandan düştüm.
<laughs>
O kadar şey yapıyor ki adam burada enerjisiyle filmi böyle kötülüyor kafamı.
Oğlum kötü değil lan. <laughs> Bence de sinemada seyretmenize gerek yok.
Sinemada seyretmenize gerek var bence. Şu anda izleyin.
Bence gerek yok. Blu-ray'ini alın.
Hemen izleyin. Blu-ray'ini almayın.
<laughs> Oha, filme para kazandırmasınlar mı? Sinemada da seyretmeyin.
Normal D V D'sini alın sonra.
<laughs>
Sinemada izleyin, sonra normal D V D'sini alın. Blu-ray'e falan gerek yok.
Blu-ray. Blu-ray'ini de alabilirsiniz veya işte Blu-ray şey yapma, D V D'sini alın.
Blu-ray çok pahalı. Normal. Sinemada izleyin. İki kere sinemada izleyin.
Ee, bence yeter.
<laughs> Üç kere sinemada gidin.
Bence sinemada seyretmenize çok gerek olan bir film değil. Çok da IMAX'lik bir esprisi yok. Ses kalitesi sadece ses sistemi açısından iyi ama müzikleri de öyle süper müzikleri yok benim için.
Ses kalitesi çok güzel. Güzel müzikleri.
Güzel. on üzerinden benim için altı ortalaması.
<laughs> Adam göm.
<laughs> Altı buçuk. <laughs> Müzikleri de.
Ya sen birader niye böyle yapıyorsun? Niye böyle yapıyorsun ya? Çok güzel abi film.
<laughs> Yine güle.